Öğretmenim, siz neden bahsediyorsunuz? Memleket yanıyor memleket. Her yanda buram buram yanık yürek. Her yer duman altı. Görmüyor musunuz? Bu katliamın hesabını birilerinin vermesi gerek. Kim mi bu işin sorumlusu? Hepimizin ana babası suçlu bence. Suçluyuz hepimiz. Ailece. Sonra sizler. Siz öğretmenlerim. Evet sizler. Bu kadar defolu aşkın, yanık yüreğin sizlersiniz baş sorumlusu. Ne yapayım ben bu yaşımda endoplazmik retikulumu? Neden sarmasını öğretmediniz bir yarayı, açmayı öğretmeden önce? Bana neden sevmeyi, aşkı öğretmediniz siz? Neden göstermediniz bana gerçek insanı nasıl bulacağımı? Hocam, siz öğretmediyseniz bu insanlar nasıl biliyor anadan doğma zahiri görüntü olmayı? Siz öğretmediyseniz tepkimeyi, reaksiyonları nasıl biliyor onca yüreksiz sevenlerin kimyasını bozmayı? Ah be öğretmenim, kırdığın not olsa çalışır geçerim, aldırmam. Sen söyle, küçük hatalardan bu kadar mı çok yürek kırılır? Bu kadar mı çok bilinmeyenle olur bir aşk denkleminin ve eşitliğin sağında yalnız bırakılanlar hep sevenler mi olur? Ne yapalım? Olsun. Varsınlar aşkı yalnızca şarkılarda, filmlerde sansınlar. Yine de andımız değişmeyecek bizim. Varlığımız aşka armağan olsun.